Görünce tesbihi sakladı. Niye saklıyorsun? Niye sakladın?
Saygıdan herhalde.
Ver bakayım abi biraz biz çekelim.
Buyur.
Böyle nazar boncuklu bir tesbih. Bunu sallıyordu böyle. Niye çekiyorsun abi bunu? Stres mi atıyorsun?
Strestendir.
Adın ne?
Ferhat.
Ferhat, streste misin?
İş yorgunluğu, iş stresi falan.
Ne iş yapıyorsun?
Elektrik, su, tesisat yani.
Ya tesisat işiyle uğraşıyorsun. Evet, Ferhat, sana ben bir soru soracağım. Böyle gördük. Böyle elinde tesbih. Tamam buralar benim diyorsun. Anla. Senin olsun. Bir şey demedik. Hiçbir bayana şiddet uyguladın mı?
Yok.
Doğruyu söyle.
Yok, hiç uygulamadım.
Yalan mı söylüyorsun? Söyle söyle.
Tipinden belli olmuyor mu?
Tipinden belli olmuyor mu? Doğru söylüyor. Elinde böyle tesbih almış. Sen buranın kabadayısı mısın kardeşim?
Tamam da kadınlara şiddet uygulanmak yani değildir yani bizde. Öyle yazmaz yani.
Yani tokat atmak sevmek gibi sende.
Yok. <laughs>
Hak ederse geçireceksin herhalde.
Bak ne diyor? Bak görüyor musun delikanlıyı? Bu tesbih sana yakışır kardeşim. Ne dedi? Bir daha söyle.
Hak ederse geçireceksin iki tane.
Sen bekarsın herhalde.
<laughs> Tekrar.
Bu kadar rahat konuştuğuna göre. <laughs> Bekara kadın dövmek mi? Kadın boşamak kolay gelir derler.
Ha, öyle bir şeydi.
Döver mi sence?
Evet.
Yo, ben de döverse.
Ha, ben de onu diyeceğim. Ya onu döverse?
Bir şey yapacak bir şey yok.
Kaç yaşındasın?
<clears throat> 19.
Nişan falan yok.
Hiçbir şey yok bende.
O yüzden böyle rahat konuşuyorsun.
Daha askerlik veriyor yani.
İsim neydi?
Yakup.
Yakup, sen şimdi bekarsın kardeşim.
Bekar mı?
Her şey sana toz pembe. Döverim, asarım, keserim, kodumu oturturum.
İleride de böyle olur belki. Belli olmaz.
Hani böyle bir tereddütle belki olur. <laughs> Biraz tırsarak söylüyor.
Kadınlar da ölmez. Ya öyle zaten biz gırgır.
Kadınlar melektir.
Kadınlar merak.
Kadınlar çiçektir.
<laughs> Kadınlar çiçek.
İlgi ister, sevgi ister.
Dikeni batar sadece çiçek.
<laughs> Bunlar dikensiz abi, özel.